Merhaba, ben iç mimar Nagehan.
Merhaba, ben iç mimar Neslihan ve kızım Köpük. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere mekanların enerjisi hakkında bilgi vereceğiz.
Evet.
<laughs> Merak ediyorsunuzdur. O zaman başlayalım.
Başlıyoruz.
Mekan enerjisi deyince aklına ilk başta ne geliyor?
Ee, şimdi şöyle açıklayabiliriz onu.
Hı hı.
Ee, herhangi bir birimiz bir yere gittiğimizde e, kendimizi çok iyi hissederiz. Ee, o mekan bize olumlu etki verir.
Hı.
Ee, orada keyfimiz yerindedir. İçimiz açılır oradayken.
Evet.
Ee, bu aslında o mekanın bize verdiği bir enerjidir. Ee, ama bir yere gittiğimizde içimiz kasvetli olabilir. Oradan çıkmak isteriz, gitmek isteriz.
Hemen evet, kalkmak isteriz oradan.
O da o mekanın enerjisiyle alakalı bir durumdur.
Hı.
Ee, yani aslında mekan enerjisini kabaca bu şekilde açıklayabiliriz. Yani her mekanın yaydığı bir enerji var.
Evet.
Çünkü hepimizin ayrı bir manyetik alanı var.
Hı hı.
Ve bu e, manyetik alan e, dolayısıyla e, maddelerde de var. Yani her maddede e, bu enerji bulunmakta.
Hı hı.
Bu aslında bizim çok sevdiğimiz bir <laughs> konu.
Evet.
Ee, şöyle açıklayabiliriz aslında biz size. Ee, mekanlarda birçok farklı insan yaşar. Farklı şeyler yaşar. Farklı olaylar e, yaşanır o mekanlarda. Ve o yaşanan olaylar o mekanların içine yapışır. Bu olaylar güzel, neşeli olaylar da olabilir.
Üzüntülü de olabilir.
Kötü, üzücü, e, acı olaylar da olabilir. Ve e, aynı durum e, mobilyalar için de geçerlidir.
Hı hı.
E, bu yaşanan iyi veya kötü olaylar e, bu e, kullanılan kişilerin kullandığı e, mobilyalara veya eşyalara da e, yapışıp yansıyabilir. E, bunu da aslında bir başka kişi çok rahat hissedebilir. Çünkü hepimizin e, bir manyetik alanı var.
Hı hı.
Aynı şekilde e, buna dayanarak hissedebiliriz bu tip şeyleri. Eğer bir mekanda sürekli olumsuz e, olaylar yaşanıyorsa e, veya çok trajedik bir olay yaşandıysa e, bu olay e, mutlaka o mekana yansır.
Evet.
E, aynı şey yine bahsettiğim gibi bu eşyalar için de geçerlidir. Onun için e, daha önce yaşanmışlığı olan e, bir evi almayı düşünürseniz veya e, herkes e, yeni bir daire almıyor.
Ama bir de şöyle bir şey var. Tamam, yeni bir binadır. Ama arsada belki.
Arsanın laneti.
<laughs> Yani o da olabilir yani.
<laughs> Evet, olabilir. Ee, yani mekanlarınızı iyi analiz edin herhangi bir yer almadan önce.
Evet.
Ee, aynı şekilde bu bir dükkan için de geçerli olabilir.
Hı hı.
Ee, evet.
Yani güzel bir enerji alıyor musunuz? Huzurlu bir ortam mı?
Evet. Mesela e, bizim bir yazlıkta <laughs> yazlıkta çok ilginç, çok detaya girmeyeceğim. Ee, bir ev var. O eve üç kez falan el değiştirdi o ev. Ve o evin şu anki üçüncü sahipleri de aynı formatta yaşıyorlar. Ya izleyen yoktur nasıl olsa, anlatayım mı? Anlat.
Abone bize. <laughs>
<laughs> Neyse tamam, girmiyorum.
Aa, giremezsin.
O, oraya girmeyeceğim. Ee, yani e, mekanların enerjisi var. Bazen de mekanlar sizi çağırıyor.
Evet. Mesela burası.
Evet. E, bu burası da gerçekten bizi çağıran bir yer. E, ama iyi anlamda.
Evet.
İyi anlamda çağıran bir, bir yer. Burayı çok seviyoruz.
Yani ben huzur buluyorum burada.
Aynı şekilde yani bu bahsettiğim örneğin e, tam tersi.
Tam tersi.
E, çok değişik. Burada da biz çok mutluyuz mesela. Burada.
Ya işte her mekanın bir enerjisi var.
Evet.
Ama bu olumlu olur ama olumsuz olur. Yani e, farklı şeyler gerçekten.
Hı hı. Evet ama şöyle bir şey var. Ee, ne yazık ki e, negatif enerji e, pozitif enerjiden daha güçlü.
Evet.
Ee, yani şöyle de açıklayabilirim. Ee, bir insana hani e, seviyorum dediğin etkiyle nefret ediyorum dediğin etki aynı olmuyor. Enerji seviyesi de dalga boyutu da sanırım daha farklı.
Hı, daha güçlü oluyor. Evet.
Onun için e, bir yerde negatif şeyler yaşandığı zaman o, o sanırım mekanda daha ağır etkiler yaratabiliyor.
Daha güçlü oluyor sanki.
Ay bir korku filmi izleyesim geldi.
<laughs> İçinden geçti.
Ee, peki bir
Bunun, bunun dışında mobilyalarda da aynı şekilde aslında.
aynı şekilde ama ben oraya geri dönmek istiyorum. Ee, örneğin Evinizi, e, evinizin dağınık bir bölümü var ve o orayı sürekli toplamak istiyorsunuz ama toplamıyorsunuz. Bu da aslında çok büyük bir etki.
Evet.
E, mutlaka evinizi toplayın, düzenleyin. E, yani her şey yerli yerinde olsun. E, kullanmadığınız eşyaları lütfen atın. E, eşyaları biriktirmeyin.
Bir de mekanın her yerini kullanın. Hani o da önemli.
Evet, evet, her yerini kullanın. Ama her yerini kullanmamız da mümkün olmuyor genelde.
İşte evcil hayvanlar.
Örneğin evcil, aynen evcil kedi, evcil eğer bir kedi ve köpeğiniz varsa e, mekandaki e, enerji boyutunu aslında bir tık düzenliyor. E, ayrıca pozitif etki yayarlar.
Artı neşe kaynağı zaten yani.
Neşe kaynağı, evet. <laughs> Yani ailenin bir ferdi, o ayrı.
Kişi için de öyle. Evet.
E, ama bu tip şeyleri bilmeyenler de vardır mutlaka.
Hı hı. Evet.
E, onun dışında e, bitkilerden yardım alabiliriz.
Hı hı.
E, evin içine e, bitkileri konumlandırabilirsiniz. Onun dışında e, güzel ve eğlenceli, kasvet vermeyen, <laughs> e, evet, size mutluluk ve neşe kaynağı olabilecek müzikler dinleyebilirsiniz.
Hı. Müzikler dinleyin. Hı hı.
Müzik de e, enerji boyutunu değiştiren faktörlerdir.
Hı hı.
E, bunu mutlaka bilirsiniz yani. E, acıklı bir müzik çaldığında zırıl zırıl ağlamaya başlarsın. Ortada hiçbir sebep olmamasına rağmen bu enerji, bu evet ya, evet, müzik gerçekten çok önemli bir faktör.
Hı. Modu düşüyor hemen insanın hani ağlamaktan ziyade.
Ee, şeyi bile örnek verebiliriz. Biz ne zaman e, korku filmi izlemeyi düşünsek
Ha, evet çok enteresan. <laughs>
e, filmin başlangıç müziği bile köpüğü rahatsız ediyor ve köpük kaçacak yer arıyor.
Evet, huysuzlanıyor bayağı bir.
Yani
Kalkıyor, arkaya gitmek istiyor. Yanımıza geliyor, habire kucağımıza dolaşıyor, yatmıyor.
rahatsız oluyor. Yani yaydığı gerilimli müzikten rahatsız oluyor.
Evet. Ki bir şey başlamamışken yani daha başı jenerik müziği düşünün.
Evet. Ya onun için e, müzik, ses tınısı e, veya e, hararetli bir tartışma, negatif konuşmalar veya pozitif konuşmalar, e, bunlar çok önemli ve e, isteseniz de istemeseniz de bunlar sizin yaşadığınız yerlerde e, yapışıyor.
Hı hı. Evet. Kalıyor, evet.
Evet, mekanlarınıza yapışıyor. E, onun için bu tip şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu tip şeylerle aslında mekanlarınızdaki enerjileri e, yükseltebileceğinizi düşünüyoruz.
Hı hı.
E, onun dışında Biraz önce bahsetmiştin ikinci el e, eşya olayı.
Hı hı. Evet.
E, ikinci el eşya olayı veya biri size bir şey hediye edebilir. O, o hediye edilen şeyin e, duygusal boyutu aslında çok önemli. Yani sizi severek mi size bir şey veriliyor? Aynı şey mesela e, satın alma olayında da olabilir.
Hı hı. Evet.
E, üzüntüyle veya acıyla satın alınabilen bir yer, satın alan kişiye de satın alan kişiye de çok fazla iyi gelmeyebilir.
Ha, o çok kötü. Evet, doğru.
E, çünkü hani severek gönülden e, verilmediği için o da aslında başka bir konu, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Baktığınız zaman güzel enerji almadığınız mobilyalar veya herhangi bir objeniz varsa onlardan kurtulun. Ee, yani demek ki bir bence bir sorun var demek.
Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında yine aynı şey ikinci el mobilyalar için de geçerli.
Ee, bence eşyaya dokunmak lazım diye düşünüyorum. Bir eline alıp bir hissetmek lazım.
Evet, gerçi karşıdan do- e, baktığın zaman bile onun yaydığı bir manyetik enerji var diye düşünüyorum ben.
Evet, o tablolarda daha çok bence var.
Yani tablo ve veya bir aynada mesela baktığın zaman
Hı, evet, aynalarda da var bence de.
aynı şekilde veya cam yüzeylerde e, genelde sanırım cam yüzeyler enerjiyi daha çok daha çabuk hapsettiği için e, bu tip eşyalara ve objelere aslında dikkat edilmeli.
Hı hı. Evet, emiyor. Evet.
Bunu okuyalı sanırım bir sene falan oluyor. Ee, kaynağını bulursam okuduğum e, yerin kaynağını bulursam onu da ben açıklamalara koyacağım. Ee, şöyle bir olay olmuş. Yıllar önce yani bir havayolu şirketi müşterilerinden sürekli şikayet alıyor. Ee, bazıları e, uçaktayken e, hayalet gördüğünden, e, bazıları tuhaf tuhaf sesler duyduğundan, çığlık sesleri duyduğundan dolayı sürekli şikayet almaya başlamış.
Hı hı.
Ve e, havayolu e, şirketi bunu araştırmış. Bunun üzerine ama sadece belirli birkaç uçakta e, olmuş o sanırım.
Hı hı.
E, ve e, şirketin araştırmasından çıkan sonuç o uçakta e, bazı koltukların e, daha önceki e, düşmüş bir uçağın koltuklarından e, koltuk evet monte edilmiş ve o koltukta oturan yolcuların hep aynı birebir şikayetleri.
Ya onlar sökülüp oraya takılmış. Evet.
E, ve or-, orada, e, yaşanan artık trajedi, e, o ay tüylerim diken diken oldu.
Evet.
<laughs> E, o trajedi, e, o artık eşyaya yapışmış ve o eşyaya, e, normal herhangi bir otur, oturduğu zaman o trajediyi, o negatif enerjiyi hissediyor ve bu durumu bir şekilde açıklıyor.
O evet. Evet.
E, buna benzer birkaç olay daha var. E, onun için aslında bu tip şeyler önemli. E, genelde çok fazla üstünde durulmayacak şeylerdir.
Hı.
Ama yine de temiz enerjileri olsun bizimle. <laughs> Değil mi? Başka ne söyleyebiliriz bununla ilgili? Ya da sen ne söylemek istersin bununla ilgili?
Hmm. E, Bir ev almadan önce ya da bir dükkan almadan önce bence hani orada önce kimler yaşamış, e, başlarına kötü bir olay gelmiş mi, gelmemiş mi? Yani oradaki yaşanmışlığa bakın.
Hı hı.
Ondan sonra oradan bir ev almayı ya da dükkan almayı düşünün. Ya da yeni bir ev de olabilir aslında. Orada daha önceden eski bir ev vardı. Bu eski evde bir şey yaşanmış mı? Tamam, hani çok net bir şekilde bir araştırma yapamazsınız ama en azından hani bir şeyler var mı yok mu diye bir bakmakta yarar var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ya da evi gezerken mesela ev tutacaksınız. Tamam, kullanışlı olmalı, işte kullanılan malzemeler önemli. Ee, işte lokasyonu önemli ama bunlardan ziyade evi dolaşırken hani sizi rahatsız eden bir nokta var mı?
Enerjinizi test edin.
Huzursuz eden bir nokta var mı?
Hı.
Yani mesela odaya giriyorsunuzdur. O oda hani sizi huzursuz ediyordur. Odada hiçbir şey olmamasına rağmen hani mobilya yok sonuçta, bomboş.
Sebepsiz, sebepsiz yere.
Evet, yeni boyanmış, yerler yeni döşenmiş ama bir şey sizi rahatsız ediyordur.
Hı hı.
Hani şey de düşünebilirsiniz. Hani hava sıcak, işte bunaldım, ha, günüm kötü geçti, yorgunum, işten zaten yeni çıkmışım gibi hani bazı şeyleri de yorabilirsiniz ama bence kendinizi tanıyın.
Günüm kötü geçti zaten, sıkıldım. Hı hı, hı hı. Hislerinize güvenin.
Evet, kesinlikle hislerinize güvenin ve ona göre tercihte bulunun derim.
Hı hı. Ee, ölüm gibi, e, trajik olaylar, e, mekanda ağır enerji boyutları bırakabilir. E, onun için, e, mutlaka, e, Neslihan'ın dediği gibi sağlam bir araştırma yapın. Hislerinize güvenin. Diyelim ki yapacak bir şeyiniz yok. Yaşıyorsunuz o evde. E, evi olabildiğince, e, toplu tutun. Temiz tutun. E,
Işık girsin.
mümkünse ışık mutlaka girsin.
O önemli.
Gün ışığı çok önemli. E, Aydınlık mobilyalar tercih edin.
Hı hı.
E, mutlaka evcil hayvanlardan faydalanın. E, çünkü onlar bizden çok daha kuvvetli e, hisleri var.
Evet.
Ve birçok şeyi algılayabiliyorlar. Bizim algılayamadığımız şeyleri algılıyorlar.
Aslında özür dilerim, şunu da söyleyebilirsin. Mesela e, köpeğiniz bir odaya girmek istemeyebilir.
Evet.
Yani aslında evet.
Ya orada bir orada da bir problem var demektir zaten. E, mutlaka e, köpeğiniz ya da kediniz e, evinizin her mekanında e, gezebilir durumda olması gerekiyor. E, bitkiler, e, güzel müzikler, eğlenceli, neşeli, neşe saçan müzikler ve e, evcil hayvanlarla e, huzurlu mekanlar <laughs> diliyoruz size.
Hı hı. Ee, Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmuyoruz.
Umarız beğenmişsinizdir.
Evet, kesinlikle. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız, bizi ilk kez izliyorsunuz, lütfen kanalımıza abone olup zil tuşuna da basmayı unutmayın ki bildirimlerimiz size anında ulaşabilsin yeni video yüklediğimizde.
Evet. Hı hı.
Ee, ayrıca yorum kısmına e, bu tip olaylar yaşadıysanız ya da bu tarz olaylardan hani bilginiz varsa, işte falancanın başına böyle bir olay gelmişti gibilerinden yazarsınız, seviniriz.
Evet, çok merak ediyoruz. Evet.
Hani biz de bilgi sahibi olmuş oluruz böylelikle.
Evet, evet. Çok ilginç. E, o uçak olayıyla ilgili de e, bulacağım onu.
Hı hı.
Bulmaya çalışacağım eğer silinmediyse. E, o linki de ben açıklamalara ekleyeceğim.
Evet, teşekkür ederiz. Diğer videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.